Allah seni kahretmesin.
Bıktım senden.
Canım cehenneme.
Çeneni kırarım senin.
Deli.
Ya. Eşek.
Fenasın sen ya.
Gözünü çıkarım senin. <laughs> Hayır, bu hareketleri yapma. İğrendim senden.
Tutup jandarmaya götürürüm. Ne oldu he?
Karakola giderim ben de.
Lale devri bitti kuzum. Aa, kuşumuz.
Maymun diyeceğim sana ama maymunlara hakaret olacak.
Nalet gelmesin sana be.
Oğlum kendine gel bak.
Ödüm koptu, bayılayım bari. <laughs>
Parayı görünce ayılırsın.
Rezil köpek diyeceğim ama utanıyorum.
Sen ne diyorsun?
Şeytan gibi kadınsın diyeceğim ama neyse.
Tüylerini tek tek yolarım senin.
Uyuz diyeceğim ama uyuz değilsin.
Üzüyorsun beni ama.
Varlığından rahatsız oluyorum.
Yazık sana.
Zaten bu bir oyundu. Seni çok seviyorum.